Evet. Umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. Evet, ufak tefek notlarınızı ala ala gidin. Durdurun, siz çözün. Daha sonra benim çözümleri izleyin. Hani ona göre kendinize göre bir ayarlama yapın. Bakalım neyi vermiş bize? K değerinin 2 çarpı 10 üzeri eksi 5. K baz değerini soruyor bize ve bir de neyi soruyor arkadaşlar? CH3CO yani sirke asidinin eşlenik bazını soruyor. Hemen yazalım. CH3COOH'ı ayırdığım zaman asetat iyonun artı ne geldi? Hidrojen iyon olarak ne yaptı? Karşıma çıktı. Şimdi gelelim nereye? Tek protonluk fark bana neyi veriyordu? Eşlenik asit baz veriyordu. Burası asit olduğuna göre arkadaşlar bunun bazı diğer tarafta hidrojen mi gelecek? Hayır, tek proton farkım yok. Ne gelecek? Hidrojen olmayan gelecek. O zaman burası bana neyi verdi arkadaşlar? Bazı verdi. O zaman bunlar birbirinin nesi dedim? Eşleniğidir diye ne yaptım? Vurgumu yaptım. Peki bitti mi bitmedi mi? Bitti mi? Bitmedi. O zaman bunları eledim mi? Evet hocam eledim. Bir de adam zaten bana formülü vermiş. Hani pH artı pOH 14'ü veriyorsa, K suyu bana veriyorsa PK sudan yararlanarak arkadaşlar. Bakalım hemen 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 çarpı K baz eşittir 1 çarpı 10 üzeri eksi 14. O zaman K bazım eşittir 1 çarpı 10 üzeri eksi 14 bölü 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 olarak karşıma çıktı mı? K bazım buradan kaç geldi? 0.5 çarpı 10 üzeri eksi 9'da bu da 5 çarpı 10 üzeri eksi 10 olarak ne yaptı arkadaşlar? Karşıma çıktı. Yani cevabım ne gelmiş oldu baby boylar görler? Bursa gelmiş oldu. Evet. Geçelim diğer soruma. Bu sefer bana ne vermiş? Mol vermiş. Tamam. Evet. Hemen yazalım. Çözeltinin pH değerini söylemiş çünkü bize. HF'yi aldım arkadaşlar. Asidi çözeltinin göre tamam fark etmiyor. Alıyoruz. HA artı ne dedim? Flor iyon olarak yazdım. Şimdi 1 mol dediğine göre hemen aldım. Molarite eşittir N bölü V'den kaç geldi? 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 1000 mililitre. Bunu ben zaten 1000'e böldüğüm zaman yine zaten kaç gelecek? 1 litre gelecek. O zaman buraya da 1 dedim. 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 olarak ne yaptı arkadaşlar? Karşıma çıktı. Bakalım ne kadarmış artık buradan? 1 çarpı 10 üzeri eksi 4'müş. Bunları biliyor mu? Hayır hocam bilmiyorum. Yine yazdım. Başlangıç, değişim ve ne olarak aldım arkadaşlar? Denge olarak aldım. Buraya eksi x dedim. Buraya artı x dedim. Buraya ne dedim? Artı x olarak ne yaptım? Aldım. Peki geldi. X'im zaten ihmal. 1 çarpı 10 üzeri eksi 4. Buradan x geldi. Buradan ne geldi arkadaşlar? X geldi. Ben buradan K'yı biliyor mu? Evet hocam biliyorum. Kaç vermiş? 1 çarpı 10 üzeri eksi 8 o da eşittir.
X kare bölü 1 çarpı 10 üzeri eksi 4'ten içler dışlar çarpımından x kare eşittir 1 çarpı 10 üzeri eksi 12'den x'im kaç geldi? 1 çarpı 10 üzeri eksi 6 molar olarak geldi mi? Geldi. Biz buradan iyonlaşma sabitini de bulabiliriz. 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 ile 1 çarpı 10 üzeri eksi 6 iyonlaşıyorsa yüzde ne kadardır diyebiliriz. Ama soru kökü bana ne diyor? pH'ı bul diyor. Biz x'e kime dedik? Hidrojen derişimi eşittir x'ti. Bu da 1 çarpı 10 üzeri eksi 6'ymış arkadaşlar. Ben buradan pH eşittir eksi logaritma 1 çarpı 10 üzeri eksi 6 yaptığım zaman pH'im kaç geliyordu logaritmayı direktmen? 6 olarak ne yaptı? Karşıma çıktı. Yani cevabım ne gelmiş oldu arkadaşlar? 6 gelmiş oldu. Geçelim. Ben yine basamadım tabii buna. Geçelim diğer sorumuza. Bakalım burayı sildim mi? Evet, burayı sildim. Evet. Başlangıç derişimi 0,1 molar olan bir değerli zayıf bir bazın %0 yani %0,1'i iyonlaştığına göre o zaman tersten gidiyorum bu sefer. Eğer bana yüzde iyonlaştığını söylüyorsa %0,1 ise arkadaşlar ne diyeceğim? 0,1'de ne kadar iyonlaşır diyeceğim. X'in buradan kaç geldi? 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 100'den o da eşittir 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 olarak ne yaptı? Molar olarak karşıma geldi. Zayıf bir bazmış. Evet, zayıf bir bazmış. Ben bunu nasıl yazabilirim? MOH diye yazabilirim. M artı OH eksi. Ben buradan neyi buldum? Hidroksit iyonunu buldum. Evet, POH'ım kaç gelmiş oldu o zaman arkadaşlar? Hemen onu bir yazalım. Hidroksit iyonum eşittir 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 ise POH'ım eşittir eksi logaritma 1 çarpı 10 üzeri eksi 4'ten POH'ım kaç gelmiş oldu? 4 gelmiş oldu. Birinci öncülüm doğru mu? Evet, birinci öncülümüz doğru. Tamam, o bir kalsın. K bazı bulacağım. K bazı nasıl bulacağım? Başlangıç değişim dengeden. Ne kadarmış başlangıçta? 0,1. Bunlardan var mı? Yok hocam. O zaman burada eksi 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 artı 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 artı 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar geldiğini biliyor mu? Evet, biliyorum. Burası zaten ihmal. 0,1 geldi. 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 geldi. 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 geldi. Ben buradan K bazı bulabilirim. 1 çarpı 10 üzeri eksi 4'ün ikinci kuvveti bölü 1 çarpı 10 üzeri eksi 1. Buradan 1 çarpı 10 üzeri eksi 7 olarak ne yaptı? Karşıma çıktı. Bana ne demiş? 2 çarpı 10 üzeri eksi 7. Burası yanlış. Evet. pH'im ne geldi? 4 geldi arkadaşlar. Hangisi ne demiş? Doğrudur demiş. O zaman pH'im 4 ise burada OH'ım zaten baz olduğu için, zayıf bir baz dediği için OH derişimim ne gelecek arkadaşlar? Büyük gelmiş olacak. O zaman cevabım ne geldi? Yalnız 1 geldi. Baz dediği için OH'ın ne gelmiş oldu? H artıdan büyük gelmiş oldu. Anlaştık mı? Tekrar farklı bir soru. Neyse %0,1, %0,5, yüzde atıyorum 1 iyonlaştı diyorsa yüzde bu kadarsa 0,1'de ne kadar iyonlaştığını buluyoruz. Bu da bize değişim anında hidrojeni veya neyi vermiş oluyor? Hidroksiti vermiş oluyor arkadaşlar. Evet. Ha, daha varmış. Ben bitti <laughs> zannediyordum. Bitmemiş arkadaşlar. Bakalım bu sefer bize ne diyor? Zayıf asit ve bazlarla ilgili demiş. Tamam, güzel. Hemen bakalım. Zayıf asit ve bazlarla hangileri doğrudur? Suda az iyonlaşırlar. Evet, doğru arkadaşlar. Sulu çözeltileri kuvvetli elektrolittir. Ne alaka? Biraz önce az iyonlaşırlar dedik. Kuvvetli değildir arkadaşlar. Az ilettikleri için zayıftır. 2 tamamen gitti. Çözeltilerine su eklenirse iyonlaşma yüzdeleri artar demiş. Çözeltilerine su eklenirse iyonlaşma yüzdelerim hem H hem OH geleceği için arkadaşlar iyonlaşma yüzdelerim artar. O zaman 3. öncülüm de doğru. Cevabım ne gelmiş oldu? 1 ve 3 olarak ne yaptı? Karşıma çıktı. Geçelim bakalım diğer soruma. Diğer sorumda ne varmış arkadaşlar? Hemen şöyle bir bakalım. Evet. Tablodaki bilgilere göre eşit derişimli HClO, HF ve HClO2 asitleri varmış arkadaşlar. Hangileri? Klorat var, hidrojen kloratım var, hidrojen florum var ve perkloratım var. Bana onları söylüyor. Eşlenik bazı en kuvvetli olan HCO'dur. Ben ilk başta burada neyi sıralayacağım? Asitlik sabitlerini sıralayacağım. Hangisinin asitlik sabiti daha büyük? Perkloratınki büyük. Kimden hocam? Hidrojen florürden. O da kimden büyük? Bir kloratınkinden, hidrojen klorattan büyük arkadaşlar. Biz bunu neyisini sıraladık? Asitlik sabitini ne yaptık? Sıraladık. Asitlik sabiti aynı zamanda bana neyi veriyor? Hidrojen derişim sıralamasına ne yapmış oluyor? Vermiş oluyor. Eşlenik bazı en kuvvetli olan, asitlik sabiti en düşük olandı. Doğru mu? Evet, doğru. İyonlaşma yüzdesi en büyük olan, iyonlaşma yüzdesi ve K doğru orantılıydı. HCO2 doğru mu? Doğru. Aynı koşullardaki sulu çözeltilerinin pH değerleri eşittir demiş arkadaşlar. Şimdi bunların asitlik sabitleri eşit mi? Hayır değil. O zaman pH'ları niye eşit olsun? Demek ki pH'ları ne gelecek arkadaşlar? Eşit gelmeyecek. Hangisi doğru? 1 ve 2 doğru mu? Evet, 1 ve 2 doğru arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorularımızı çözdük. Neyden devam ediyoruz? Tampon çözeltilerden devam ediyoruz. Bakalım tampon çözeltiler neymiş? Arkadaşlar tampon çözeltiler zayıf bir asit veya konjüge bazını veya arkadaşlar zayıf bir baz ve konjüge asidini içeren çözeltilerdir. Bu her zaman kitaplarda falan karşımıza çıkan bir tanımdır. Zayıf bir asit veya konjüge bazını, tekrar söylüyorum, kalemimi alayım, bir hangi kalemim olduğunu bir anda unuttum bu diye düşünüyorum. Evet, tamam.
Zayıf bir asit ve konjüge bazını veya arkadaşlar zayıf bir baz ve konjüge asidini içeren çözeltileri diye buraya notumu almışım. Ya da yukarıda da dediği gibi ne az miktarda asit ya da baz eklendiğinde ortamın pH değerinin değişmesine direnç gösteren çözeltilere de ne diyoruz arkadaşlar? Tampon çözelti olarak ne yapılıyor? Karşıma çıkıyor. Neyi bilmem lazım? Tampon çözeltiler zayıf eşlenik asit baz çözeltilerinden oluştuğu için çözelti asidik veya bazik olarak ne yapabilir arkadaşlar? Karşıma çıkabilir. Mesela bunlara örnek ne verebiliriz hocam? Bunlara örnek şunu verebiliriz. Mesela burada ben neyi biliyorum arkadaşlar? CH3COOH'ın asit olduğunu biliyorum. Demek ki asitse diğer tarafta ne olacak arkadaşlar? Bunun buraya yazmışız ya zayıf bir asit ve konjüge bazını. O zaman bu tarafta ne olacak? Baz olacak arkadaşlar. Tamam mıyız? Gelelim buraya. Burada neyim var yine? Bazım var. Demek ki burada da ne olacak arkadaşlar? Asit olarak ne yapacak? Çıkacak. Aslında bunlar bir nebze de ne diyebiliriz? Tuz olarak karşıma çıkıyor. Asit veya onun tuzu, baz veya onun nesi gelecek arkadaşlar? Tuz olarak karşıma çıkacak. Evet, biz buna ne diyoruz? Asidik tuz diyoruz. Aşağı tarafta NH3'ün başlatmış olduğu tampon çözeltiye de ne diyorum arkadaşlar? Bazik tampon olarak ne yapıyor? Karşıma çıkıyor. Tuz tepkimelerini aslında biz ne diyoruz? Tampon çözelti de diyebiliriz. Anlaştık mı? Ama sadece ne gelecek? Zayıf asit ve zayıf baz gelecek. Bunu unutmuyoruz. Geçelim. Tampon çözeltiler zayıf eşlenik asit baz çözeltilerinden oluşur. Tamam. Tampon çözeltinin pH direnci tamponu oluşturan asit ve onun eşlenik bazının miktarına bağlıdır. Tamam, notlarımı yazmışım. Kimyasal ve biyolojik olaylarda tampon çözeltiler önemli yer tutar. Göllerdeki asit baz dengesi tampon çözeltiler yardımıyla ne yapıyormuş arkadaşlar? Dengedeymiş diyebiliriz. Canlı organizmalardaki birçok biyolojik süreçte de ortam pH değeri hayati bir öneme sahiptir. Evet, çeşitli tampon sistemleri tarafından kanın pH'i 7.4, mide suyunun yaklaşık 1,5 civarında neymiş arkadaşlar? Sabit tutuluyormuş. Yani biz bunları ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Tamponların en önemlisinden ne diyebiliriz? Sağlık açısından arkadaşlar. HCO3 bikarbonat ve formöz asit diye ne yapıyor arkadaşlar? Konuşamadım. Karşıma çıkıyor. Tamam mıyız? Yani pH'ın direncini sağlamak için, canlı organizmalardaki pH aralığını desteklemek için arkadaşlar, kanın yapısını desteklemek için, göllerdeki asit bazı tampon olarak desteklemek için, tutmak için ne oluyormuş? Kullanılıyormuş diyebiliriz. Bakalım belli başlı sorularımız var şimdi. Hemen onları ne yapayım arkadaşlar? Vereyim. Demiş ki bize hangilerinin karışmasıyla tampon çözelti oluşur demiş. Evet, tampon çözelti oluşturmasına bakıyorum. Hemen şöyle bir baktım. Üçüncüyü eledim. Niye? Burada da bazım var. Burada da bazım var arkadaşlar. Bu oldu mu? Hayır olmadı. 3 direktmen ne yapmış olduk? Elemiş olduk. 2'ye baktığım zaman 2'de ne geliyor arkadaşlar?
2'de de 0,0 mol 50 ml HCl. HCl nasıl bir asit? Kuvvetli bir asit. Ama burada oluşan tuz da KCl'den geldiği için nasıl bir tuz arkadaşlar? Bazik ve kuvvetli bir tuz. Ama bizim tampon oluşturabilmemiz için ne olması lazım? Zayıf bir asit veya tuzun, zayıf bir asit veya bazın tuzu gelmesi lazım. Bakalım burada neyim var benim? Kuvvetli bir asitim var. Bunun karşısında ne gelmiş? HCl gelmiş arkadaşlar. Zayıf bir neyim geldi? Asitim geldi. Ve özellikle neyim geldi? Tuzum gelmiş diyebilirim. O halde cevabım ne gelmiş oldu? Adana gelmiş oldu arkadaşlar. Geçelim bakalım tampon çözeltiler ile ilgili olarak hangileri doğrudur demiş. Dış etkilere karşı neymiş arkadaşlar? Özelliğini koruyabilir. Evet, dış etkilere karşı özelliğini koruyabilir. Çünkü midenin, kanın nesini destekliyor? pH aralığını desteklediği için olabilir. Sıkıntı yok. Az miktarda kuvvetli asit veya kuvvetli baz ilavesiyle pH değerleri büyük oranlarda değişir demiş. Arkadaşlar bu yanlış gelecek. Herhangi bir değişim gözlenmez az miktarda olduğu zaman. Zayıf bir baz ve bu asitin tuzunun veya zayıf bir baz ve bu bazın tuzunun oluşturduğu çözeltilerdir. Biraz önce de zaten söyledik. Zayıf bir asit veya o asidin tuzunun zayıf bir baz veya bu bazın tuzunun oluşturduğu çözeltiler. Bizim buna örnek ne verecektik? Sirke asidi. Diğer tarafta bunun nesi gelebilir? Atıyorum arkadaşlar tuzu gelebilir. Ya da ne diyelim? NH3'e ne dedik? NH4Cl olarak ne yaptı? Karşıma çıktı. O halde cevabı ne gelmiş oldu? Ceyhan gelmiş oldu. Üçüncü öncüldeki tanım bizim için önemli. Bakalım ne demiş bize? Arkadaşlar vermiş kuvvetli baz, kuvvetli baz demiş. Evet. pH değeri 7 olur demiş. pH değerimiz hangisinde 7 olacak? Hemen bir bakalım. Nötr gelecek ve pH değerlerinin kuvvetli olmasını isteyeceğim. H2SO4 bir kere nelerim aynı değil. Tesir değerliklerim aynı değil. Burada iki tane hidrojen var. Bir de burada bir tane OH var. Bu patladı. Bu da aynı şekilde burada iki tane OH var. Burada bir tane hidrojen var. Bu da gitti. Bunlar kuvvetli olsun ki pH'im 7 olsun. Nötralleşsin, nötr olsun. Bu da gitti. Aşağıya baktığım zaman kuvvetli değil zaten bir tanesi, bu da gitti. Ama bu da kuvvetli, bu da kuvvetli. 2 mol hidroksitim var, 2 mol hidrojenim var. O zaman cevabım ne gelmiş oldu arkadaşlar? Edirne gelmiş oldu. Geçelim bakalım bu sorumuza. Bu sorumuzda bize neyi verecek arkadaşlar? Evet. Oluşan yeni çözelti ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Şimdi bunu mollerinden gideceğim. Burada bir tane hidrojenim geliyor. Burada da bir tane neyim geliyor? Hidroksitim geliyor. Bununla bunu çarptığım zaman molarite eşittir N bölü V dedim. 0.1 eşittir N bölü arkadaşlar ne diyelim? 0.1'den N buradan kaç gelmiş oldu arkadaşlar?
0, 1 olarak ne yaptı? Karşımıza çıktı. Yani 1 çarpı 10 üzeri eksi 2'ymiş. Ney bu? OH'mış. Bir de ben neye geleceğim artık? Buna mı geleceğim? O zaman bunu yapayım. Molarite eşittir N bölü V'den 0.2 eşittir N bölü 0.1'den N eşittir 2 çarpı ne gelmiş oldu arkadaşlar? Eksi 2 olarak ne yaptı? Karşımıza çıktı. Hangileri doğru diyor? pH küçüktür 7. Doğru mu? Evet hocam doğru. Niye? Kuvvetli bir baz geldiği için arkadaşlar ama zayıf asit göstereceği için doğru gelmiş oldu. Tamamız. Tampon çözeltidir demiş. Evet, tampon çözelti. Zayıf asitten tuz geliyor. Kuvvetli bazdan da kuvvetli baz özelliği geliyor. Turnusol kağıdını maviye çevirir demiş. Turnusol kağıdını nereye çeviriyor arkadaşlar? Maviye değil çünkü kırmızıya çeviriyor. Şuradan da gidebiliriz. Bizden tam burada hidrojenimi ne buldum? 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 buldum. OH'ımı ne buldum? 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 buldum. Hangisi büyük? Hidrojen büyük. O zaman çözeltim ne geldi? Asidik geldi. Turnusol kağıdının rengine nasıl etki ediyor? Arkadaşlar kırmızıya etki ediyor. Cevabım ne gelmiş oldu? Bursa gelmiş oldu. Bakalım. Tampon çözeltiler ile ilgili hangileri doğrudur demiş bize arkadaşlar. Hemen şöyle bir baktığımız zaman insan kanının pH değerinin 7.4 olması tampon sistemler tarafından sağlanır. Evet, zaten söylemiştik. Göllerdeki asit baz dengesini tampon çözelti oluşturuyor. Ramazan Hoca'ya selam olsun. Evet, söyledik. Ne dedik? Tampon çözeltisinde bikarbonat ve formik asit çözeltisi en önemli tampon sistemlerindendir dedik. Evet, bu da doğru mu? Doğru. Cevabı ne gelmiş oldu arkadaşlar? Edirne gelmiş oldu. Geçelim. pH değişimine karşı direnç gösteren çözeltileri tampon çözeltiler dedik. Evet, ilk konu başlığımızı anlatırken söylediğimiz cümleydi. Konserve gibi gıdaların asitlik dengesini sağlaması doğru mu? Evet, doğru. pH değişimine karşı duyarlı maddelerin korunması doğru mu? Evet hocam, doğru. Titrasyon işlemlerinde de tampon kullanılıyor mu? Asit bazın olduğu her şeyde tampon kullanılıyor ki biz ona da titrasyon zaten ayırt edici olarak diyoruz. Cevabı ne gelmiş oldu? Edirne gelmiş oldu arkadaşlar. Yani biz tampon çözeltileri şu şekilde zayıf bir baz veya tuzunun, zayıf bir asit veya onun tuzunun oluşturduğu çözeltiler diyerekten kapatalım ve bitirelim arkadaşlar. Tampon çözeltilerimiz bu kadar. Gelelim tuzların asit baz özelliği. Şimdi tuzların asit baz özelliği de bize arkadaşlar nerede tuzlar çözünmeye başlıyor? Suda çözünmeye başlıyor. Tuzlar peki nasıl çözünmeye başlar? İyonlaşarak çözünmeye başlar arkadaşlar. Tuzlar iyonlaşarak çözülüyorsa suyla bir tepkime veriyor. Ve biz bu tepkimelere ne diyoruz? Hidroliz diyoruz. O zaman hemen buraya yazmışız. Bir iyonun suyla tepkimeye girerek zayıf asit veya baz oluşturmasına hidroliz denir. Tuzlar suda çözündüklerinde asidik, bazik ve nötr özellik ne yapabiliyor arkadaşlar? Gösterebiliyor. Geçelim. Nötr tuz. Nötr tuz dediğimiz olay ne arkadaşlar?
Nötr tuzla asitle bazın birbirine pH değerlerinin eşit olması demek. Yani nötral çözelti oluşturan tuzlara nötr tuz denir. Nötr tuzlar kuvvetli bir asitle kuvvetli bir bazın tepkimesi sonucunda ne yapıyormuş arkadaşlar? Oluşuyormuş. Şimdi bizim buradaki tuzlarda önemli olanımız ne biliyor musunuz? Asidik ve bazda hidroliz olanlar var. Nereden hocam hidroliz olan var? Anyon ve katyon hidroliz oluyor. Zayıf asit ve bazdan gelen, ama nötr tuzda herhangi bir açığa çıkarttığı iyonlar ne yapmıyor arkadaşlar? Hidroliz olmuyor. Burada dikkat edeceğimiz nokta burası. Geçelim asidik tuzla. Şimdi asidik tuzlar ne arkadaşlar? Asidik tuz. Şimdi biz tuzu nasıl oluşturuyoruz? Asit ve bazdan oluşturuyoruz. Asidik tuz oluşuyorsa eğer ki demek ki kuvvetli bir asitle zayıf bir baz tepkimeye girmiş. Hemen bakalım onun oluştuğu tuzlara ne diyoruz arkadaşlar? Asidik tuz diyoruz. Buraya örnek vermişim. Nitrik asit kuvvetli asitken amonyak nasıl bir baz? Zayıf bir baz. Ne oluşmuş? Amonyum nitrat tuzu mu oluşmuş? Amonyum nitrat tuzu nasıl bir tuz özelliğinde? Asidik tuz özelliğinde. Ben bu tuzu ayırıyorum tekrar arkadaşlar. Anyon mu, katyon mu hidroliz oluyor? Bana o lazım. Arkadaşlar hiçbir zaman kuvvetli asitten ya da kuvvetli bazdan gelen anyon kökü hidroliz olmaz. Asidik tuzda onu söylüyorum. Asidik tuzda arkadaşlar burada NO3 nereden geliyor? Baştaki HNO3'ten geliyor. Kuvvetli mi? Kuvvetli. Kuvvetli asitten gelen anyon hiçbir zaman hidroliz olmaz. Buraya zaten ben notumu almışım. Peki hocam ne hidroliz olur? Zayıf hidroliz olur. Çünkü niye? Zayıf asitler kısmen iyonlaşıyor. Kuvvetli asitler %100 iyonlaşıyor. Senin bu %100 iyonlaştı. Bu artık hidroliz olmuyor. Suyla tepkimeye vermiyor. Ama senin burada katyon hidroliz olur dediği arkadaşlar zayıf bazdan geldiği için sudan tepkime veriyor. Notumu yazmışım. Oluşan iyonlardan zayıf bazdan gelen katyon hidroliz olurken kuvvetli asitten gelen anyon hidroliz ne yapmazmış? Olmazmış. Geçelim bazik tuz. Bazik tuzda da öyle. Bazik tuz demek nasıl benim tuzlarım oluşuyor arkadaşlar? Kuvvetli bir baz ama yanında oluştuğu asit zayıf bir asit olacak ki oluşan tuz ne özellik göstersin arkadaşlar? Baz özellik göstersin. Bakalım bu sefer sodyum hidroksitle hidrojen siyanürü almışız. Evet, ne oluşmuş? Sodyum siyanür oluşmuş. Bazik bir tuz mu? Bazik bir tuz. Bu sefer kim zayıf arkadaşlar? HCl zayıf. O zaman bazda ne hidroliz olacak? Anyon hidroliz olacak. Çünkü zayıftan geldiği için bu sefer bazda katyon hidroliz olmazken anyon ne yapar arkadaşlar? Hidroliz olur. Şöyle de türetebiliriz. Tuzlar oluşurken anyon kısım asitten geliyor arkadaşlar. Katyon kısım nereden geliyordu? Bazdan geliyordu. Asidik tuzda anyon hidroliz olmazken bazik tuzda anyon hidroliz oluyor. Bunu ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Hemen sorularım var. Sorularımızı da hemen sıcağı sıcağına çözelim bir bakalım arkadaşlar.
Ne gelecek? Asit ve bazlardan oluşacak tuzlardan hangileri hidrolize uğrar demiş. Hemen bir bakalım hangileri hidrolize uğrar. NH4Cl ile NH3'üm ne? Zayıf baz arkadaşlar. HCl, Cl dediğim olay kuvvetli mi? Aa, kuvvetli zayıf asit baz. Ve burası ne geldi artık? Asidik geldi. Asidikle ne hidrolize uğruyordu? Bazdan gelen katyon hidrolize uğruyordu. O zaman 1 oluyor. Birin olmadığı şıkları eledim. NaCl dediğimiz arkadaşlar, NaCl'ye baktığım zaman NaOH da kuvvetli baz. Hidroklorik asit de kuvvetli asit. O zaman iki tane kuvvetli ne yapmıyor? Benim işimi görmüyor. Çünkü biri zayıf olsun ki asidik ya da bazik özelliği sağlasın. Ne demiş? Sodyum florür demiş. Sodyum florür de sodyum nereden geliyor? Kuvvetli bazdan. Flor nereden geliyor? Zayıf asitten geliyor. O zaman cevabım ne gelmiş oldu? 1 ve 3 olarak ne yaptı? Karşıma çıktı. Gelelim kaç tanesi hidrolize uğrar demiş arkadaşlar. Hemen buradan bir bakıyorum. Kaç tanesi hidrolize uğrar? Zayıf asit baz nasıl bir çözelti? Asidik bir tuz daha doğrusu oldu. Nasıl bir tuz arkadaşlar? Bazik bir tuz. Hemen buraya yazdım oldu. Nasıl bir tuz arkadaşlar? Bazik tuz. Nereden anlıyorum? K. Demek ki burada sirke asidiyle potasyum hidroksit tepkimeye giriyor ve hidroliz oluyor. Li, C, N, H, C, N zayıf, Li, O, H kuvvetli. Bu da nasıl bir tuz? Bazik tuz. Ama buraya geldiğim zaman sodyum hidroksit ve H2SO4 tepkimeye girmiş, sodyum sülfat oluşturmuş. Hidroliz olur mu? Bismillah, olmaz. Cevabı ne gelmiş oldu? Denizli gelmiş oldu. Hidroliz demek her zaman zayıf bir asit ya da zayıf bir baz demek. Bunu ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Ve nötr de gelse hidroliz ne yapmıyordu? Olmuyordu arkadaşlar. Gelelim NH4NO3 tuzu için demiş. Ha, hemen ben bunu yapıyorum. NH4NO3 nereden geliyor NH4NO3 arkadaşlar? Hemen buraya yazabiliriz. Nereden geldi? NH3 artı HNO3 olarak ne yaptı? Karşımıza çıktı arkadaşlar. Burası zayıf bir baz, burası kuvvetli bir asit. Oluşan tuz nasıl bir tuz oldu? Asidik tuz oldu. Asidik tuzda kimler hidroliz oluyordu? Katyon ne yapıyordu arkadaşlar? Hidroliz olur diyebilirim. O zaman doğru değildir. Katyon hidroliz olur, doğru mu? Evet doğru. Anyonu hidroliz olur. Zaten asit sağlıyor. Anyonun hidroliz olmaz. Nötr çözelti oluşur. Hayır. Kuvvetli asit olduğu için, yanında zayıf olduğu için neydi? Nötr çözelti oluşmaz. Nötrün olabilmesi için ikisinin de kuvvetli olabilmesi lazımdı. Peki cevabım ne gelmiş oldu? Edirne gelmiş oldu arkadaşlar. Bakalım sorularım bitmiş. Evet, verimli bir ders olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. İyonlaşma dengesini, pH bulmayı, Zayıf asit bazların ayrışma dengelerini bugün bitirdik. Sorularını hemen çözün, pekiştirin. Daha sonra tampon çözelti unutmuyoruz. Zayıf bir asit veya onun tuzu, zayıf bir baz veya onun tuzuydu. Diğer sözel taraflar size kalmış bir şey. Zaten sorularda çıktığı zaman gölleri, kanı, mide asidini ne yapıyor? Destekliyor. Belirli biyolojik ve kimyasal olaylarda görülebiliyordu. Hidroliz demek de arkadaşlar açığa çıkan tuzların yapısının suda çözülmesiyle kaynaklı. Asit kuvvetli asit kuvvetli baz tepkimeye giriyorsa nötr, hidroliz olmuyordu. Kuvvetli asit zayıf baz giriyorsa asidik tuz oluşuyor. Anyonu değil katyonu hidroliz oluyordu. Bazik tuzda da arkadaşlar ne oluyordu? Kuvvetli baz ve zayıf asit tepkimeye girdiği zaman arkadaşlar ne oluyordu? Anyonu hidroliz oluyordu. Benden bugünlük bu kadar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Soru çözmeyi ihmal etmeyin. Defter tutmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın arkadaşlar.
Renderforest.com.